beni anne geceler geceler sessiz geçmiyor be anne toprağını öpüyüm bir kere ne olur bir kere yanıma gel anne herkes anne kıymeti bilsin pişman olursun sonra gidince <laughs> ölmez bu kadar kolay mı anne hayatımızdaki işte söperdi kapanıyor gözlerim annem önümde tutmuyor dil kapı Ellere beni mezarının taşına Başımı da koydum Karşımda beklerdin ya anam hastalanınca Göz yaşa kıtırdım be anam canım yanınca Ne olur annem ne olur hadi gel yanıma Herkes herkes anne kıymeti bilsin Pişman olursun sonra gidince sonra gidince